Arkadaşlar tekrar bir daha söyleyeyim. Etinizi mutlak surette dinlendirin. Lastik gibi olmasın. Arkadaşlar bugün size güzel bir et yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Videomuza geçiyoruz. Kurban kavurmasında birinci kural mutlak surette iç yağımız olacak. Hayvanın kendi yağı olacak. Hayvanın kendi yağını önce kuşbaşı doğrayacağız. Diyorlar ki kemikli et çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar kemikli et tabi lezzetli olur. Alıyorsun eline baltayı, giriyorsun kemiğe. Onun içinde antrikot var. Onun içinde büftek var. Sen ne yapıyorsun? Antrikotu, büfteği, bonfileyi baltayla parçalıyorsun. Kemikte bırakıyorsun. Pişerken de kemikli et geç pişer diye ne yapıyorsun? 10 dakikada pişecek eti 2 saat kemikli et pişiriyorum diye tamamını yağa çıkar diyorsun. Arkadaşlar tekrar bir daha söyleyeyim. Etinizi mutlak surette dinlendirin. Lastik gibi olmasın. Bıçakla keserken özellikle kıyma makinesinde makinenin ağzına sarar. Arkadaşlar etimizi kuşbaşı doğrayacağız. Etimizi doğrarken de sinirini falan alacağız diye fazla mücadele vermeyin. Etin yarısını çöpe çıkartmayın. Etin en lezzetli yerini soracak olursanız, kavurmanın en lezzetli yerini soracak olursanız, usta kavurma en lezzetli nereden çıkar diye soracak olursanız mutlak surette size şunu söylerim. Hayvanın ön kolundan çıkar, ön bacaklarından çıkar. Bütün antrikotlu, büftekli tamamının birleştiği yer ön kaslardadır. Öne doğru gelir. O öndeki bacaktaki sinirlerde, damarlarda, yağlarda hayvanın bütün lezzeti vardır. Etimiz hazır. Yağımız hazır. Hemen ne yapıyoruz? Ocağın altını yakıyoruz. Sacımız orta ateşte. Ocağımızı yaktık, sacımızı ısıttık. Yemeği yaparken de ayrıntılarından bahsedeceğim. Önce bir yağımızı atalım sacımızın içine. Daha attığımız gibi yağ çıkmaya başladı. Arkadaşlar yağını atmaya başladı. Hemen altını biraz yükseltiyorum. Orta ateşten yüksek ateş aldım. Sakın yanılmayın. Bu yemeği tencerede, tavada hepsinde yapabilirsiniz. Kesinlikle sıkıntı yaşamazsınız. Sistem aynı. Ha sacda yapmışsınız, ha tencerede, tavada yapmışsınız. Hiç fark etmez. Arkadaşlar şöyle bir bakın. Yağını attı. Yağın tamamını attıracağız. Ondan sonra asıl lokum gibi, pamuk gibi et nasıl pişer, o safhaya geçeceğiz. Bunda yağ ne kadar çok olursa et o kadar lezzetli olur, o kadar yumuşak olur, o kadar da daha çabuk olur. İlk başta tavamızı ortalama 2-3 dakika bir orta ateşte ısıttım. Ondan sonra yağı attım. Yağ kızarmaya başlayınca hemen ne yaptım? En yüksek ateşe aldım. Arkadaşlar şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz? Nar gibi oldu.
Arkadaşlar içinden yağ alırken yağ yanmasın diye ne yaptıydım? Ocağı kıstıydım. Ocağı geri yükseltiyorum. En yüksek ateşi aldım. Şimdi tam bu aşamada buna bir tane kapak kapatacağız. Kapak kapatmamın sebebi ne? Etin sulanmasını istiyorum. Et sulanacak. Tamamen suyunu bırakacak. Suyunu ondan sonra çekecek ki lokum gibi bir etimiz olsun. Yumuşak bir etimiz olsun. Arkadaşlar ocağa vuralı ortalama 5 dakika geçti. Şöyle içindeki suyunu bir gösterelim. Etin yağını bir gösterelim. Bir kere de karıştıralım. Bundan sonra buna dokunmayacağız. Hiçbir şey de katmayacağız. Kapağı kapatıyorum. Tabi dışarıdaki etlerin tamamını kapağın içine alacağız. Tencerede olsa tavada olsa hiç fark etmez. Etimiz sulandı. Tam istediğimiz kıvama geldi. Şöyle ocağın altını göstereyim, görüyor musunuz? Orta ateşte, yüksek ateşten orta ateşe aldım. Birdenbire suyunu çekip etimiz çiğ kalmasın diye orta ateşte yavaş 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 ne yapacak? İçin için pişecek. İçindeki suyun tamamı kaybolacak. Sadece ekmeğe banmalık yağ kalacak. Bir daha bu ete dokunmayacağız. Şöyle yemeğin kapağını bir açalım. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Sadece kurbanın yağı kaldı. Altın sarısı rengine döndü. Bu kapak meselesine çok dikkat edin. Etiniz lokum gibi olsun, yumuşacık olsun. Arkadaşlar şimdi tuzunu atacağız. Tuzu elimizden geldiği kadar fazla sıcakta tutmayacağız. Mecbur kalmadığımız sürece yemeklere en son atacağız. Sebebi de tuzun içindeki faydalı mineraller ölür. Tuzun bize sadece zehiri kalır. Kavurmamızın altını kapatıyoruz. Şöyle bir daha gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kavurma dediğim böyle olur. Şu akan yağa bakın. Etimizin yanında şöyle güzel bir yufka olacak. Çıkan et yemeğini gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.